Hepinize selamlar. Başta da gördüğünüz gibi bugün sizlerle mod tanıtım videosu yapıyoruz. Eşya modu. Değer mi? Bence değer. <laughs> Ben çok saçma oldu lan. Burada hemen ya abi ben bunun ayarıyla oynayıp duruyorum ya, bir dakika. Onun ayarıyla oynamamam lazım. Şimdi düz bir dünya açalım. Evet. Operatör alalım. Bunları açıyorsunuz. Tatil özel biliyorları falan filan. Modu ben zaten aşağıda vereceğim. İşte bakın şu işte. Bunu etkinleştireceksiniz. Diğerleri boş verin. <laughs> Şimdi dünyamızı oluşturalım. Yine sesim gelmiyor olabilir. Çok özür dilerim. Tüt tüt tüt. Açıl hadi. Bu arada düzeldi, ona baktım. Vallahi düzeltmeye çalıştım. Oyunun sınırını zorladım. Bir kapanıp bir açılıyor, bir kapanıp bir açılıyor. Oyunu böyle zorladım. Açılın sizlerleyim. Tam videoyu kapattım. iki dakika sonra açıldı. Şimdi bunu e, bu eşyaları envanterinizde bulamazsınız. Sadece süpürgeye bulabilirsiniz. Süpürgeyi alayım hemen. Bir de sadece aşağı indiğimizde şu var. Bakın. Şu. Heh, bu da kahve. Sen kal orada. Bunu içince içe lan. Normalde hız veriyor ama vermedi. Normalde hız veriyor. Niye vermiyor lan? Bakın envanterinizde hiçbir yerde bulamazsınız. Yumurtalarda yok. Peki nasıl çağıracağız diyorsanız hemen gösteriyorum bir dakika. Buraya slash function yazıyoruz. Function yazıyoruz. Ve burada zaten ekranda çıkıyor. İlkini yazalım. Jo Joris yazamadım. Ve onayladım. Ve ne geldi? Bir sürü sandalye geldi gördüğünüz gibi. Bu. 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 Bir dakika.
Böyle değil miydi? Chat'i birazcık mahvedecek ama şöyle, şöyle, şöyle. Değişik değişik sandalyelerimiz var. Şimdi bu sandalyeler oturabiliyoruz. Şimdi bakın. Normalde kırılma pozisyonu değil mi? Ama bakın direkt abi, heh, tamam. Şu altına oturacağınız, bakın şu, durun hemen göstereyim. Şuraya basacağınız, bakın. Koyduğunuz yerin altına doğru basacaksınız. Ve oturuyor. Diğerleri de aynı, bakın göstereyim. Evet. Şöyle. Şimdi diğer eşyamızı alalım hemen. Slash function. Neymiş? Kitchen. Kitchen. Evet. Mutfak eşyaları. Hemen kendimize bir mutfak oluşturalım. Buzdolabını buraya koyalım. Tost makinesini buraya koyalım. Lavaboyu buraya koyalım. Kahve makinesini buraya koyalım. Ee, buraya çekmeceli koyayım. Buraya koyayım. Bunları açabiliyoruz. İçine eşya koyabiliyoruz. Şimdi buzdolabını açabiliyoruz. İşte açıl, ha bak. Bazen aç diyor, bazen demiyor. Ama açabiliyoruz. Ocak var, ocak koyayım. Ocak koydum. Ne, ocak ne işe yarıyor? Aynı yani çiğ et koyuyorsunuz. Mesela çiğ et bulayım. Çiğ, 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 çiğ. Bu arada ben e, bir seriye başlayacaktım, doğru ya. Onu da sildim. Şimdi ocağa koyduğunuzda size et veriyor. Gördüğünüz gibi pişmiş et. Ne diyeceğimi unuttum. Bildiğiniz şey gibi. Ee, dit, dit, dit. Ocak gibi, fırın gibi, crafting table gibi. Uh. Kahve makinesine de bardak koyuyoruz şimdi. Bakın şu bardak. Bir dakika, olmadı. Abi yapamıyorum, ben buna alışık değilim. Şu. Şu bardak alıyoruz. Koyuyoruz, bir kere üstüne basıyoruz ve doluyor. Gördüğünüz gibi doldu. Üstüne bir kere tıkladığımızda da geliyor. Şöyle. Bakın hız verdi. Bu da bebek sandalyesi. Buna da oturuyor.
Ha, tamam işte. Oturdum. Bu da böyle. Şimdi şunu da atayım. Daha bir sürü modumuz var. Pardon, eşyamız var. Bloklarımız da var bu arada. Yani slash. Benim ekranda yazılı kayıtlı olduğu için yazmayı üşeniyorum. Ay durun, boşluk bırakmanız gerek. Buraya yazayım. Living. Tabii yeni yazacağım şeyleri de göstereyim. Room. Şimdi bunu beğeneceksiniz çünkü bunda televizyon var. Televizyon, koltuk, her şeyi alalım abi. Lambayı da alalım. <laughs> Şimdi siz istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Dekorasyon olarak. Pardon, yanlış oldu. Mesela bunu kullanın. Ya da gidin bunu kullanın. Fark etmez. Televizyonu koydum. Bu arada bu duvara asılabiliyor. Haberiniz olsun. Bakın. Ah, açıldı. Açılıyor zaten. İşte böyle Netflix, Minecraft, her şey var. Kapatalım. Şimdi bu tekli koltuk. Şimdi fırçanın ne işe yaradığını göstereceğim. Şuraya bir tane koltuk koydum. Şöyle, şöyle, şöyle yaptım. Sen de yandan koydum. Şimdi fırçayı aldım. Bunların altına bakın. Şu kırma pozisyonuna geldiği şekilde basıyorum. Ve renk renge bölünüyor. Gördüğünüz gibi. Bunu hangi renk yapalım? Bu pembe dursun. Pembe pembe. Bu da kırmızı. Nasıl? Bununla da oturabiliyorsunuz bu arada. Direkt şunun üstüne bastığınızda oturuyor. Açıp televizyonunuzu izlersiniz. Hemen kendime bir clear çekeyim. Clear. Bu arada Omlet uygulamasına gelin arkadaşlar. Omlet uygulamasına gelip benimle oynayabilirsiniz. Arada yayın açıyorum. Yayınıma katılabilirsiniz. İlla beni izlemenize de gerek yok.
Bu arada sesimi az kaydetmiş. Çok özür dilerim. Ee, kulaklıkla dinleyin.
Mesela ee, onların ismine göre yazacaksınız. Cof. Bak.
Ay durun durun öyle yazmayacağız. Pardon. D B C yazıyoruz ilk önce.
Sonra üst üste iki nokta. Sonra zaten burada alabilecekleriniz çıkıyor ama yani bir tanesinin nasıl yapıldığını göstereyim. Olmazsa Ersin Çakı'dan e, bak atarım size. Aynen şöyle şöyle şöyle.
Şöyle. Şöyle diye hatırlıyorum. Bu arada omletten arıyorlar bana. Omlette siz de gelip oyun oynayabilirsiniz. Şöyle, şöyle, şöyle. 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 Şöyle, şöyle. Bunlar yapılmıyor arkadaşlar. Boş verin. Moddan alır. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ay, dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Daha bitmedi. Yolu bilmiyoruz. Navigasyonu aç. E, bunu yapmadan olmaz. Girişimizi de yapmadık. Evet. Şunu da atalım envanterimizden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağda ve solda yok. Sağda bir tane video çıktı. Diğer yanda da arkadaşımın kanalı çıktı. Onu da izleyebilirsiniz. O zaman bay bay. Ama yanlışlıkla şey kırdık. Bay bay.